Ve bizlerin de ahirete irtihal etmiş olan annelerimizin, babalarımızın, dedelerimizin, ninelerimizin, evlat akrabalarımızın, kardeşlerimizin, sevdiklerimizin, tanıdıklarımızın ve sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, mübarek ömürler nasip eyle ya Rabbi. Mezhep imamlarımızın, alimlerimizin, hocalarımızın da ruhlarını hediye kapımıza hasıl eyle ya Rabbi. لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربي وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Kapımızı hasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Okunan Hatmi Şerif'ten, Yasin-i Şerif'ten ve Sure-i Celile'den hasıl olan sevabın birer mislinde niyetinde bulunmuş, okumuş olduğumuz Sefa kardeşimizin de ruhunu hediye kapımızı hasıl eyle ya Rabbi. Ne dert kaldı ne de adım, elveda dünya, elveda.
Son gelişme bugün oğlumun 60. günü. Katil diyorum, onun bir ay hapsi kaldı. Tutuklama emrimiz reddedildi. Eylül 24'te mahkememiz var. Bilmiyorum, sonuç pek olumlu görünmüyor. Ceza yok çünkü Türkiye'de ceza yok. Resmen yavrum gitti, pis pisine gitti diyorum ben artık. Ceza yok. Adalet yine de inşallah yerini bulur. Sonuna kadar biz tekrar istekte bulunduk tutuklama emri. İnşallah olur. Bilemiyoruz. Evet, hepsi geldiler sağ olsunlar çocuğumun arkadaşları. Birazdan bir konvoy düzenleyecekler. Sağ olsunlar, çocuğumun arkadaşlarını görünce daha duygulandım zaten, hepsini de canlarım. Çok zor, düşmanıma da vermesin. Çok zor.
Evet, Samsun'dan geldik. Sefa Şerif Efe kardeşimiz için ikinci Mevlid-i Şerif'ine katılmak için. Buruk bir bayram yaşıyoruz. Ailesiyle bayramlaştık. Yani onların acılarını tekrar beraber paylaştık. Yeni yeni kazalarımız oluyor. Yani Samsun'da gene bir arkadaşımızı biz trafik kazasında kaybettik. Bir tane daha kaybettik Sefa'dan sonra. Toplam 3 oldu Sefa ile beraber. Yani Türkiye genelinde bu kaza olayları aşırı derecede hızlanmaya başladı. Devletimizden bu konuyla alakalı tehlikeli meslek sınıfına tekrar üstüne basa basa söylüyoruz. Tehlikeli meslek sınıfına bu sektöre sokmasını istiyoruz özellikle. Sefa Şerif Efe kardeşimizin davası 9. ayın 24'ünde saat 10.30'da Samsun Adliyesi'nde görülecek. Avukatımız süreci takip ediyor.
Avukatımız süreci takip ediyor. Biz de Sefa kardeşimizi orada gerek Niksarlı motosiklet kulüp başkanlarımız, gerek Samsun ekibi komple hep birlikte davanın sonucunu göreceğiz. Adaletin tecelli etmesini bekliyoruz.
Ya ilk önce kuryeci arkadaşlarımızın da ilk önce meslek grubuna dahil olmasını biz de bir motosiklet sürücüsü kulübü olarak ve Türkiye'de motosiklet camiası olarak onların da meslek grubuna girmesini istiyoruz. İlk önce bugünümüzde bayramda bizi de yanımıza Samsun'dan gelerek kardeşimizin Mevlüd'ün de yanımızda oldular. Teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Sefa kardeşimize ruhu şad olsun. Diyeceklerimiz bu kadar. Dikkatli olalım. İş, motosiklet sevdası çok güzel. Gençlerimiz çok iyi ama arabalarda motorculara biraz daha dikkat ederse, onların da trafikte olduklarını bilirlerse sevineceğiz, mutlu olacağız. Teşekkür ederim.
Adalet istiyoruz. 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 Düşüyor şu anda aslında. Aslında röportaj almak istiyorsanız buradan yani yazılı olarak da alabilirsiniz.
Ben yarım takarken.
Kardeşim benim araba burada. Körfez'de motor toplayabilirim falan diyordun ya. Motor toplanacak halde değil kardeşim. Hani yine almak istersen burada Taner oto kurtarma var. Körfez'de bizim dükkanın yanında. Hani kaskı falan burada, hani gelip görmek istersen hani abisi olarak motor bu şekilde de toplanacak hali yok. Yine sen bilirsin. Hani almak istersen çekiciye kaldırılmış. Hatıra olsun diye araba da burada kardeşim benim. Aha. Körfez'de şu